Peygamberimizin ismi konuşmada her geçtiği zaman salavat getirmek gerekli mi? Hayır. Her konuşmada, her mecliste bir kez getirilmesi yeterli. Yani bir defa dahi söylense bu yeterlidir. Çünkü her seferinde söylemek konuşmanın ahengini bozar. Yani konuşmacı olan bunu anlar. Konuşurken seri konuşma esnasında her seferinde sallallahu aleyhi ve sellem her seferinde bu konuşmayı bozmaktadır yani. Yani ara ara söylense bu yeterlidir. Vacip olan da en az bir defa söylemektir. Bazı alimler hayatta bir defa söylemek bile yeterlidir demişlerdir. Hayatta bir defa bile olsa. Çünkü Kur'an-ı Kerim İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Salat ederler. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyh. Ey müminler, siz de ona salat edin ve selam edin. Şimdi bu ayete göre peygambere salatu selam getirmek emredilmektedir. Ama nasıl olacak? Sahabe-i kiram bu ayet nazil olduğu zaman peygamberimize sormuşlardı. Ya Resulallah, sana selam vermeyi biliyoruz da. Çünkü ayetin devamında sallu aleyhi ve sellimu teslim ediyor. Yani selam edin, salat edin. Demişler selamı biliyoruz. Esselamu aleyke ya Resulallah. Yalnız bu salat ne onu bilmiyoruz. O nasıl yapılacak? Efendimiz buyurmuş ki Allahümme salli, Allahümme barik duaları var ya tahiyyatta okuduğumuz. Onu söylüyor Peygamberimiz. Onunla diyor bana salat edeceksiniz. Salli barik ile. Dolayısıyla Peygamberimize salatu selam her Müslüman bir kere namazda yapmaktadır. Bu emir yerine gelmiş olmaktadır. Ama daha doğru olan kanaate göre ömürde bir defa değil de her mekanda bir defa. Mesela diyelim burası bir meclis. Burada en azından bir kez sallallahu aleyhi ve sellem ya da Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain gibi bir salatu selam yaparız mesela. Diyelim aşağıya indik. Aşağıda da mesela bir konu açıldı. Orada da Efendimizin ismi geçti. Orada da bir kez daha söylemek gerekir. Çünkü meclis değişti. Yani meclisin değişiminde salatu selam gerekiyor yani.